Sporcular dört nala koşan at üstünde becerilerini sergiledi. Binicisiyle bütünleşen atlar hem rüzgara hem kum zemine meydan okudu. Bayburt'ta atlı cirit sporcuları hünerlerini sergiledi. Atlı cirit etkinliğine Bayburt, Erzincan ve Erzurum takımları katıldı. Bayburt Yenişehir Parkı'ndaki mücadele nefes kesti.
Bugün arda arda iki cirit gösterimiz vardı. İki müsabaka da birbirinden güzeldi. Erzincan'dan gelen misafir takımımızı da ağırlamış olduk. Ata Sporu Cirit'i yaşattığımız için gurur duyuyoruz Bayburt olarak.
Hafta sonu olması sebebiyle etkinliğe ilgi yoğundu. Atlı cirit müsabakaları dikkatle takip edildi.
Atasporumuz olan Cirit izlemeye geldik. Her hafta sonu buradayız. Gayet heyecanlı maçımız. İzliyoruz.
Cirit takımlarının karşılaştığı müsabakada kazanan dostluk oldu.
Bu sporu çok seviyoruz. elli yaşındayım. Terk etmedim, hiç de terk etmeyi düşünmüyorum. Kazasız belasız bir maç oldu. Katılan herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Kocaeli'de de cirit heyecanı yaşandı. İki yıl aradan sonra yapılan müsabakalara ilgi yoğundu. Müsabakalara Bursa'dan takımlar da katıldı.
Ben Bursa'dan geldim. Yani Ata Sporu Cirit'i çok sevdiğim için ve ben de kendim Erzurumlu olduğum için yıllardır yani Cirit'i seviyorum.